olmayan. Zülfüne dil vermeyen bilmez gönül ahvalını. Ah, zülfüne dil vermeyen bilmez gönül ahvalını. Anlamaz halı peruşanı, peruşan olmayan aman, aman. Rızkına kani olan kendine minnet eylemez. Ah, rızkına kani olan kendine minnet eylemez. Alemin sultanıdır, mühtacı sultan olmayan aman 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 aman. Ah, kim ki haktan korkmaz, korkar ondan erbabı dil. Ah, kim ki haktan korkmaz, korkar ondan erbabı dil. Her ne isterse yapar, haktan arasan olmayan aman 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 gülüm aman. Yarey, ey, ey, efendim ey, ey, ey.
Hiç sen varmışsın yerinden anladın işte ya. Kocadıkça avuç olur ulemanın kocası. Ah, kocadıkça hiç olur cehalanın babası. Ah, gel kasabının kimse halas olmaz bıçağından. Ne kadar, ne kadar pehlivan olsan bir gün tutar kuşağından. Aman aman, aman aman, aman aman.
Nerede?
Ah, itiraz eylerse bir nadan ziya hamuş olur. İtiraz eylerse ziya bir nadan ziya hamuş olur. Bilmez kadri giriftarı suhandan olmayan. Aman aman aman. Leyla'ma yaptırdım aman bir gün.
Güneşlerin arada sürüklendi bir yana. Aman da beyler.
Leyla'ma yaptırdım aman bir gümüşünü. Üstüne yazdırdım aman yarın ismini, yarın ismini. Leyla'ma giderim aman günler köşküne.
Aman da beyler ben bu elden durmak giderim. Ya giderim. Aman da beyler ben bu elden durmak giderim. Giderim. Hep başka bir şey.
Baba diline sağlık. Allah razı olsun. Allah seni.